Yok böyle bir para lazım.
Bu ne ya? Bu ne hocam?
Maşallah.
Satılabilir. Satılabilir dedim ve satılabilir hayvani bir kadro geldi. Bu ne?
on yedi milyon da kenarda para var maşallah.
Maşallah. <laughs> Satılamaz Jairzinho. Satılabilir. Satılabilir.
Bizim sene sonundaki hesabımız gibi olmuş ya.
Bu nedir ya böyle maşallah. Dur bakayım. on yedi milyon da var. Hocam ne yaptınız ya?
<chuckles>
üç, üç tane seksen dokuz artı ikon paketi. Valla ne desem bilemiyorum. Çok teşekkür ederiz efendim. Yayına hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Açalım hemen. Boşu kesip. <clears throat> Ne açabilirim sana bilmiyorum ama deniyorum. Crespo. Peki.
Satılam satılamaz bir Ronaldo'ya on milyon boşa çıkar Emre, az değil.
Tabii doğru. Bir tane daha deniyorum. Hacı geldi lan. Ya bu hesabı mutlu etmenin şu an çok düşük bir ihtimal olduğunu da görmek lazım o da. Doğukan hoş geldin. Burak Adige hoş geldin. Prime ile abone olmuş. Doğukan dördüncü ayını kutlamış.
Eyvah.
Eyvah. Eyvah.
Harbi mi ya? Tüh. Adam ter atmak için ikon yapıyor. <chuckles> Harbiden de öyle olmuş bu hesap.
Günaydın, hoş geldin. Ne yapayım şimdi bunu ben? Yani çok da şey çöpe mi? Ha, eyvallah. Yükselmekten başka bir şansımız yok galiba. Hocam bitirmişsiniz oyunu. Hadi güzel bir şey at. Haydi oğlum yaparsın. Almanya attı. Santrafor attı. Prime Gerd Müller fena değil aslında. Sevinebileceğimiz bir oyuncu ama bu kadroyu değil. Kart nasıl acaba? Merak ettiğim bir kart. bir yetmiş altı boyu var. seksen sekiz hızı var. Aslında çok yavaş değildir diye tahmin ediyorum. Çeviklik denge fena değil, yüksek. Direkt doksan sekiz. Gücü doksan beş. Atak pozisyonu doksan sekiz. Güzel kart gibi duruyor. Oynamıyor mu? Hız çok düşük değil.
yetmiş yedi.
Yani bir boyuna göre çok düşük değil ama düşük.
Kadro bu olmasaydı sevindirirdi.
Belki evet ucundan sevindirebilirdi ama burada yani yapabileceğimiz ne var ki?
Mayıs'ın falan kadrosunu kurmuş.
Sen ne yapıyorsun burada Valencia? Vay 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 vay. üç maç yine asistini yapmış Valencia. Teşekkür ederiz paylaşım için. seksen üç artı ona bak. Nereden? Inform attı.
Tamam.
Portekiz. Güzel.
Guerrero.
Guerrero arkası peki. sekiz tane seksen üç.
seksen yedi.
Eee.
Oha!
Hocam bu neymiş ya? Ne olmuş burada? Ersin oyuncu yetenekli. Heh. Satılamaz zaten. Satılamaz Ronaldo dokuz yüz elli altı maç mı? Ne yaptın ya? bir Ekim'de mi açtın?
Abi. Tadını çıkarmış.
Satılamaz Modric. Hocam bu hesabı ben paket açabilecek kadar satılamaz şansı olan bir insan değilim ya. Evet. E bitirir misin sen de?
Maşallah maşallah. Ya şu satılamaz Totti açanlara çok imrendim ya maşallah.
Maşallah. Valla ben satılamaz iyi kart açanlara genel olarak imreniyorum.
Vallahi.
Sadece Totti değil.
Ben Totti zamanında çok heveslenmiştim. Çok hayallerim yıkıldı ya. Emre'den küfür duydun. Yok ben küfrettim.
Ben demedim. Aha Aytek F C evet ama Aytek F C az önce öyle bir kadro gördük. Senin kadro zayıf kaldı ya. Ne açıyorum buradan? Ultimate değil, ikon açıyoruz. Hadi bakalım. Bastım. Geliyor Yaşar geliyor. World Cup geliyor. Kötü bir atlayış. Kötü bir atlayış.
Bu çok iyiydi biliyor musun ilk başta? Şu an nasıl bilmiyorum da.
Sonra ne oldu?
Yani Puşkaş'ken güzeldi. Ya Puşkaş'tı ya şeydi bu. Stoichkov ikisinden biriydi.
Teşekkür ederiz Aytek. Seni tanımak güzeldi. Vay vay vay. Bir altı yüz yirmi yedi almış Burak. Burak mı? Yok, Scouser almış.
Ege ile beraber mi aldınız? Ne yaptınız?
Ünlü Trader'a Garsa ben de böyle bir şey yapmıştı. seksen dokuz artı.
Keşke biz de abimle bu kadar saygılı olsak birbirimize demiş bak.
Bastım.
İlkan.
İlkan mı demiş?
Hı hı.
Bu kim? Butragonya iyi açtık bence bu arada.
Aa, bak bu güzel. Hayırlı olsun. Win win.
Güzel. Bunu açmıyorum herhalde.
Abi ikon konseyi yapacak mısın? Yürek dayanır mı buna ya?
Yaparız. Bu da güzel kadro. Şu an sadece sen kullanıyorsun Burak. Ha, bana salman lazım. Teşekkür ederim. Ya şu kartla oynamayı çok istiyorum ya. Bu, bak gerçekten FIFA'da bu sene çok oynamak istediğim kartlardan bir tanesi bu ve hiç yakın bile değilim yani. Bu da satılamaz olarak güçlü bir kadro. Mateus Modric. dört yüz otuz altı on dört. Güzel. Dalı değişir belki ya.
Chat'te kritik bir soru gördüm. Totti Makelele mi Midviera mı?
Miti canım tartışmasız.
Totti Makelele de boş kart değil ama biliyorsun.
elli şutu var ya onun. elli değil mi? Kaç? altmış mı?
Ya Vieira ile şut mu çekiyorsun Allah aşkına?
Evet.
Harbi mi ya? Millet onu stoper oynatıyor, stoper.
Hani açtım hocam.
Aha!
Vay vay. Oğlum sanki bu adamın Zidane'ı vardı ya.
Hayır Zidane yoktu. Modric şey oynuyordu ya. Hayır. Hayır hayır. Hayır abi. <laughs> Oğlum bak iyi kart açtık dur.
Ha yokmuş. Adamın sevincini yaşatmadık.
Evet ya. Dur bir iki dakika.
<chuckles> Hayırlı olsun.
Hocam güzel kart çektik ya. Ön tarafa koyarsın işte.
Ronaldo elendi sanırsam burada şu anda ya.
Bakayım satılabilir mi? Sat gitsin. Sat sat sat. Hadi bay. Abimin ve benim biz kendimizi iyi açıyoruz ya. Böyle bir sıkıntı var ama bugün insanlara çok güzel kartlar açtım. Zidane ve Butragueño'yu açtık arka arkaya. Evet hayır kazandı ve ben de bastım arkadaş. Hiç bekletmeden. Sizi çok beklettim. Bunun için üzgünüm. Ama şimdi çok iyi bir kart açıp hayatımıza devam ediyoruz. World Cup kartı. Eto geldi. Süper.
Oo, oo.
Harika.
Net win.
Perfecto, perfecto. Oy. <laughs> Ya şu chat'teki oylar sanki siz oynayacaksınız. Ne güzel yazıyorsunuz ya valla. Çok seviyorum bu chatte böyle bir şey atıldığı zaman, random atıldığı zaman ya da böyle oylar geldiği zaman çok hoşuma gidiyor. Vallahi iyi ki varsınız gerçekten. Süper. E A lobisi mi? Ya adamları Zidane açtık. Butragueño'yu açtık kardeşim. Kendimize çalışmıyoruz sadece. Tutunamayanlara bir tane Laudrup açayım da aklım başıma gelsin.
Papen harbiden kahramanlığını yaptı gitti ya.
Papin son şakasını yaptı ya gerçekten. Eto geldi.
Beş ters ayak değil mi bu şerefsiz?
<laughs> Niye şerefsiz diyorum adama? Sen bugün niye gerginsin?
Ya kartı teyze.
Evet. Evet abi. Açarız ya. İyi kart açarız ya. Bizim... Bak açıyorum şimdi hemen iyi bir kart. Doruk. Kolu bana vermesi lazım. Teşekkürler. Açtım hemen iyi bir kart açtım ya şu an. Siz yeter ki isteyin. Güzel güzel kartlar isteyin benden. <laughs> Ya.
Egem candır ya. Oha, Casillas mı geldi?
Ege Arseven laneti. Ege Arseven laneti. Bak bahsettik işte az önce. Niye ben bahsediyorsam?
Allah'ım, Allah'ım. Bir de en sevdiği kart gelmiş.
Bahsetmemeliydik abi. Adamın ağzının adını ağzımıza almamız böyle kartlar çıkarttı. Doruk çok özür dilerim. Kadrona bakacağım. Hatta bu mahcubiyetimden dolayı yirmi maçını yapabilirim. Evet, sizden saklıyorum görüntüyü çünkü konseyi yapacağız. Evet şöyle.
Doruk demiş bana açsın Casillas, sıkıntı yok. Gerçekten önemli değil.
Olsun abi, özür diliyorum, bakmıyorum ben de ekrana, gitsin hadi git git git. Şöyle R iki'de basayım. Vallahi bakmadım.
Bir çılgınlık yapıp İspanya'dan başlasana ya.
Tutunamayanların. Harbi mi? Direkt bitsin diyorsun yani. Bak abi yaparım. İspanya çıkarsa gerçekten kalkar giderim buradan.
Hadi hadi aç dene hadi bakayım bir.
Var değil mi? <laughs> Tamam vardı. <laughs> O bir saniyelik düşünce var ya, çok fena bir düşünce. Tamam, İspanya'dan kurtulduk, süper. Oh.
O sol kolundan bir karıncalanma geldi.
Açarız İsmail, tabii ki açarız. Konsey sonrası hemen açarız.
Of.
Elde ne var peki mi? <laughs> Fernando Torres var da bu soruyu biraz geç görmüşüm, pardon. Shevchenko'dan bir uzaklaşalım. Şimdi bazı oyuncular tabii ki rating olarak yetmiyorlar ama ben şimdi hepsini tek tek ezbere bilmediğim için. Sanki hep var. Ha şey var. Vidic var. Hacı. Rusya. Yaşın sevinirim ha. Macaristan Puşkaş değil.
Olsaydı.
Meksikanya. Bu da var değil mi lan bu? Var, tamam. Roy Keane kaç rating bilmiyorum mesela. Suriye bak olmazsa niye? Kardeş gelmesin istemem. Eto.
Ha, Maldini var değil mi?
Devam ediyorum. Danimarka Laudrup.
Baggio V C ile oynadım ben ya. Kötü, o da iç açmadı bende.
on numara ya o kart. Ah. Ah. Drogba gelmiş Prime.
İyi mi?
Ene iyi bence. Benimsi.
Kötü değil.
Sonra da kadrona bakalım. Takım ismine bak. Üzüldüm. Yedekler gerçek mi ya? Renk uyumu çok iyi kadro ki onu beğendim. Kadro söyleyeceğim bir şey yok. Haydi gelsin o zaman yepyeni bir ikon daha. Nihat'ın ikonundayız. Crespo attı. Hmm. Daha iyi olabilirdi. Kadro yine çok güzel kadro. Real Madrid büyük takım ya. Ah be. Ulan. Güzel güzel. Yine Figo da kötü değil ya. Teşekkür ederiz. Arka plan daha hemen olmaz ya. O ay sonuna kadar kalır. Haydi bakalım. Lahm attı. En azından orta saha oluyor. Bence daha kötüleri de var ya. Casillas falandansa yine bir amorti durumu var Lahm'ın. Tamam, gerçi alırız alırız o koça. Tamam. Süper Lig yapacağım büyük ihtimalle. Portekiz Eusebio. Aa. Carlos oynar mı? Oynar. Teşekkür ederiz paylaşım için. Evet, alkışlarla ben kapatıyorum.